Arkadaşlar iyi günler. Herkese merhaba. Sizlere e, benim başıma gelen bir problemden bahsedeceğim. İnternet erişiminiz engellendi problemi telefonda. E, benim telefonum Xiaomi Note yedi. Ben bunu Note sekiz Pro'da da gördüm. E, güncellemeden sonra verdi daha doğrusu bu hatayı Note sekiz Pro'da. Arkadaşlar bunun e, internete baktım çözümlerine de e, bazı arkadaşlar dört G olan, e, dört buçuk G olan e, mobil veri hızını üç G'ye falan düşürüp çözüm bulmuşlar ya da A P N'yi değiştirerek, düzenleyerek çözüm bulmuşlar da bende bir çözüm yaratmadı e, o işlemler. Benim sorun demek ki farklıydı ya da bilemiyorum. Şöyle sorunu da göstereyim. Mesela Google Chrome'u açtık. Mesela bir sayfaya girdik. Bein Sport'un sayfası. İnternet erişiminiz engellendi diyor. Mobil verideyken yapıyor bunu bu arada arkadaşlar. Normal Wi-Fi'dayken yapmıyor. Hani öyle de söyleyeyim size. Arkadaşlar çözümü şudur. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamalara giriyoruz. Uygulamaları yönet diyoruz. Arkadaşlar burada Chrome'a giriyoruz. Chrome'da veri kullanımını kısıtla kısmı var. Burada mobil veri gördüğünüz gibi etkin değil. Mobil veriyi seçip tamam dediğimiz zaman, şu şekilde tamam dediğimiz zaman sorun çözülecek. Birinci çözümü bu. Ben bu şekilde çözdüm. Ee, eğer bunu bulamayan arkadaşlarımız falan olurlarsa Xiaomi telefonlarda şöyle bir şey var. Diğer Android telefonlarda da var mı bilmiyorum. Hani varsa kullansınlar. Güvenlik diye bir uygulama var. Güvenliğe giriyoruz. Burada şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman problemleri çöz var arkadaşlar. Problemleri çöze tıklıyoruz. Performans statik. A'da uyarı verdi gördüğünüz gibi ve problem çıktı. Chrome internete bağlanamıyor mu diye soruyor. Buraya izin ver diyoruz arkadaşlar. Burada uygulamaların içinde Chrome'u bulacağız. Chrome burada yoktur. En altta sistem uygulamalarına gireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chrome'da olay çarpı. Bunu izni kaldırıyoruz. Bu şekilde kaldırdık arkadaşlar. Sonra da çıkışımızı yapıyoruz. Şöyle bir çıkalım her şeyden. Ve internetimizi kontrol edelim. Açtık. Az önce Bein Sport'un sayfasında hata vermişti. Evet. Gördüğünüz gibi problem çözüldü arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah siz de sorununuzu çözersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.